Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Ben Abdülmuttalip Dabbe, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Salavat-ı Şerife. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat okuyunca salavatı güzel yapın. Zira siz bilemezsiniz. Belki bu salavatınız o sallallahu aleyhi ve selleme arz edilir. Kendilerine öylesine güzel bir salavatı bize öğretin dediler. O da şöyle deyin dedi. Kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım salatın, rahmetin, bereketini peygamberlerin efendisi, müttakilerin imamı ve peygamberlerin sonuncusu olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kıl. O sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve elçindir. Hayrın imamı, hayrın komutanı ve rahmet peygamberidir. Allah'ım o sallallahu aleyhi ve selleme kendilerinden önce gelenlerin de sonra gelenlerin de kıvamı Mahmud'a bahşet. Allah'ım Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline salat et. Tıpkı İbrahim'e ve aline salat ettiğin gibi. Sen Hamid ve Mecidsin. Allah'ım Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve alini mübarek kıl. Tıpkı İbrahim'e ve alini mübarek kıldığın gibi. Sen Hamidsin, Mecidsin. Bir diğer salavatta Allah'ım Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun ehli beytine salat et. Bu salavat o derece değerli olsun ki onun hürmetine bizi bütün korku ve belalardan kurtarasın. Bizim ihtiyaçlarımızı o salavat hürmetine yerine getiresin. Bizi bütün günahlardan o salavat hürmetine temizleyesin. O salavat hürmetine bizi derecelerin en üstününe yüceltesin. O salavat hürmetine hayatta ve öldükten sonra düşünülebilecek bütün hayırlar konusunda gayelerin en sonuna kadar ulaştırsın.
Ey merhametlilerin en merhametlisi! Bize bunların merhametinle nasip eyle. Allahü Teala bize kafidir ve ne güzel iyi kafidir ve ne iyi bir dost ne iyi bir vekildir. Ey Rabbimiz! Senin mağfiretini dileriz. Dönüşümüz yalnız sanadır. Bu salavat-ı şerifeyi devam eden kişi belalardan emin olur. Bu salavat-ı şerifeyi gelecek musibetlere perde olur. Okuyan kişinin arzuları kolay olur, muradı hasıl olur, rızkı bereketli olur. Bu bağlamda Allah dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.